Arkadaşlar, bugün Modify Toolbar'ına giriş yapacağız. Modify Toolbar'ı şu görmüş olduğunuz toolbar. Bu toolbar üzerinde çizimlerimizi kolaylaştıracak bir takım yardımcı komutlar mevcut. Ya da Modify Toolbar'ı yeni arayüzde bu kısımda bulunmakta. Yine burada bunların kısa yollarını görebilirsiniz. Bugün bu toolbar'daki Erase, Copy ve Mirror komutlarını göstermeye çalışacağım. İlk komutumuz arkadaşlar silme komutu. Kolay bir kullanımı var. Genellikle ben kullanmıyorum bu komutu. Örneğin bir şeklimiz olsun. Erase komutuna basıyorum. Şekli seçiyorum. Enter'a basıyorum. Veya birden fazla şekil var. Erase komutuna basıyorum. Şekilleri seçiyorum ve siliyorum. Bunun dışında ikinci komutumuz copy komutu. Copy komutuna geçmeden önce erase komutunu neden kullanmadığımı söyleyeyim. Normalde şekillerimiz var. Şekilleri seçip klavyedeki delete tuşuna bastığımız zaman da aynı işlemi görmüş oluyoruz. Copy komutunun kullanımına gelirsek, örneğin bir tane kolonumuz olsun 50,30. Bu 50,30'luk kolonumuzun arasında bir tane 300'lük kiriş olsun. Bu kirişimizi üzerinde Kopyalamaya çalışırsak buradaki kolonumuzu. Kolonu seçiyorum. Copy komutu. Kısa yolu bu arada CO. Benden ilk olarak referans noktası istiyor. Referans noktasını başlangıç noktasını alıyorum. Çünkü bu ucun buraya aktarılması lazım. Başlangıç noktası olarak buraya alıyorum. Bitiş noktası olarak da gideceği noktayı alıyorum. Bu şekilde kopyalama yapabilirsiniz. Ya da şekli seçtim. Kopya bastım. Ekran üzerinde herhangi bir yeri tıklıyorum ve yön gösteriyorum. Benim bilmem gereken yer referans noktasıyla gideceği nokta arasındaki mesafenin ne kadar olduğu. Şayet bunu biliyorsam, örneğin burada 300 kirişin boyu, 50 de kolonun boyu var. 350 santim girmem yeterli. Gördüğünüz gibi 350 santim uzağa bunu kopyalamış oldu. Bir sonrakine 700 dersem bu sefer başlangıçtan 700 birim mesafeye diğer kolonu da götürebiliyoruz. Bunun dışında çoklu kopyalama seçeneklerimiz var. Ya da displacement seçeneğimiz var ki koordinatsal olarak gönderiyor. Şekli seçiyorum. Enter'a basıyorum. Displacement seçeneğine girebilmenin yolu D'ye basmak arkadaşlar. D'ye bastım. Benden bunu kopyalayacağım yeri soruyor. Referans noktası istemedi bakın. Diyorum ki 50,30. Aynısını başlangıcı bu nokta alaraktan 50,30 noktasına kopyasını oluşturdu. Tekrar yapıyorum. Şekli seçiyorum. Kopya basıyorum. D'ye basıyorum. Ve 50,30 yazıyorum. Bunun dışında şekli seçiyorum. Kopyalamaya basıyorum. Mod kısmı var. Buradaki mod kısmından o girebilmek için kısa yol O'ya basıyorum. Multiple seçeneğini seçiyorum ve benden bir başlangıç noktası istiyor. Başlangıç noktasını örneğin burasını alalım.
Burada arkadaşlar second point diyor veya or array komutu. A'ya basıyorum. Kaç tane çoğaltacağımızı soruyor. Örneğin 5 tane var diyelim. Birinci ile ikinci arasındaki mesafeye girmemizi istiyor. Bu şekilde. Örneğin burada ben 50 yazar isem birinci ile ikinci arasındaki mesafe 50 olmuş oldu ve diğerlerinde aralarında 50 santim olacak şekilde oluşturdu. Neden birleşik çizildi? Çünkü referans noktası burası, 50 santim uzağı burası ve ikinci şekli yapıştırıyor. Referans noktası burası, aradaki mesafe 50 santim ve bu çizimi yapıştırıyor. Tekrar orada bir fit seçeneği var, onu da gösterelim. Şekli seçiyorum. Copy'ye basıyorum. O'ya basıyorum. Moda girdim. Multiple seçeneğine girdim ve başlangıç noktasını seçtim. Başlangıç noktasını seçtikten sonra Array komutuna giriyorum. A'ya bastım ve burada 10 tane item olduğunu söyleyelim. Bakın birinci ile başlangıç arasındaki mesafeyi soruyor bize. Buraya F yazarsam fit dedi. Bu sefer birinci ile sonuncu arasındaki mesafeyi bize soruyor. Buraya da örneğin 1000 gireyim. Şu anda birinci ile sonuncu arasında 1000 olan mesafeye buradaki 10 tane kolonu sırasıyla yapıştırmış oldu. Bu array komutunu arkadaşlar Modify toolbar içerisinde daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Sadece copy'de kullanmanıza gerek kalmayabilir. Onun dışında üçüncü bir seçeneğimiz var. Bu da Mirror seçeneği. Mirror'ı nasıl kullanıyoruz? 50,30'luk yine kolonumuz olsun. Arada yine 300'lük kirişimiz olsun. Bu kolonu sanki arada ayna varmış gibi buraya aktarmaya çalışalım.
Bakın, şekli seçiyorum. Mirror komutuna giriyorum. Mirror komutuna girdikten sonra benden bu şeklin ortasını istiyor. Bu şeklin ortasını şu anda bulamıyorum. Çünkü orta noktanın bulunduğu Osnap komutumuz kapalı. Bu sayede Osnap komutuna da bir göz atmış olalım. Osnap komutunu açabilmek için arkadaşlar burada F3 kısa yolu var. Kapatıp açmaya yarıyor. Şu anda açık fakat orta nokta özelliği açık değil. Bunu nasıl yapacağız? Bu Osnap üzerine geliyorum. Sağ tıklıyorum. Sağ tıkladığımda burada görmüş olduğunuz gibi endpoint, bu sonlarda gördüğümüz kare işareti bu endpoint'ten çıkıyordu. Yanında tik var, yani aktif durumda. Midpoint aktif değil. Midpoint'in üstüne tıkladığım zaman artık midpoint komutumuz da aktif hale gelmiş oluyor. Bakın, tam orta noktaya geldiğim zaman üçgen çıktı. Yine bu Osnap komutlarında sağ tıklıyorum. Object Snap settinglerine girdiğim zaman bana bir arayüz çıkıyor. Bu arayüz içerisinde istediğiniz hangi noktaları tutmasını istiyorsanız bu noktaları işaretleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Mirror'a geri dönelim. Orta noktayı seçiyorum. Orta noktayı seçtikten sonra sanki burada bir ayna varmış gibi aynamı diğer köşesine yerleştiriyorum. Bana şunu soruyor. Kaynak objeyi sileyim mi? Yani buradaki objeyi sileyim mi, silmeyeyim mi? Hayır diyorum. No'ya basıyorum ve karşıya kopyasını oluşturmuş oldu. Simetrik kopyasını oluşturmuş oldu. Şimdi simetrik olduğunu kanıtlamak için ben size bir poligon çizeyim. Poligon, üçgen çizeyim. Örneğin şöyle bir üçgenimiz olsun. Bu üçgenin aynısını mirror komutuyla çoğaltalım. Tam ortaya bir ayna yerleştiriyorum. Aynanın bitiş noktasını gösteriyorum. Kaynak objeyi silme diyorum ve bu şekilde bunu oluşturmuş oluyoruz. Peki Şöyle bir şey yapalım. Burada bir üçgenimiz var ve buraya da bir kare çizelim. Örneğin 1000 virgül 1000'lik bir kare çizdim. Bakın şekli seçiyorum. Mirror'ı seçiyorum. Aynayı bu köşeden bu köşeyle bu köşe arasında alıyorum. Bu aynayı oluşturduğum zaman karşıda görüntüsünü gördünüz. Tekrar edeyim. Şekli seçiyorum. Mirror'a basıyorum. Birinci nokta, ikinci nokta, kaynak obje silinsin mi? Hayır diyorum ve arada ayna varmış gibi karşıya bunu aktarmış oluyoruz. Önümüzdeki derslerde Erase komutuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.